Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber The Glitched Attraction oynuyoruz. O B S çok sürekli sorun çıkartıyor nedense şu sıralar. Ben burayı normalde çekmiştim, bitirmiştik. Tekrar oynayalım dedim. Bir dakika, not defterimi yanıma getireyim. Yani bir dakika, nerede? Neyse, siktir et. Kalem kağıtımız var. Yazıyor mu? Bu yazmıyor, bunu siktir et. Abi bu yazıyor mu? Bu da yazmıyor. Siktir et. Bu yazıyor mu? Bir saattir yazıyor, bu yazıyor, bu yazıyor. Tamam. Şimdi başlayalım. Bitirdim ben bu. Bitirdim. Üçüncü şeydeydik. Çekmemiş videoya. Kaç olmuş? Dört. Bir dakika. Şu şöyle çizeyim. Dört. Tamam, devam. Hay içine. Tamam. Mangle'dı galiba onun adı. Mang-, Mangle. O var. Freddy var. Sıkıntı. Şeyden sonra kolay ama ya. Işıklar geldikten sonra ışıklar olmadığında bir tırstırıyor oyun. Oynayalım. Tamam, açıkmış kulaklık. Kaç verdi? üç dedi. beş. Tamam, beş. Şu altı. Bu neymiş? Bu birmiş. Çıksın bir oradan, ben kodu gireceğim. Git abi. Git git git. bir bu. iki bu. üç bu. dört bu. beş bu. altı bu. Açıl hocam. Girelim şuraya. Tamam, artık buna gerek kalmadı. Ya sikeyim ya. Gelme bir kere de ya. Abi hala kovalıyor. Tamam.
Solda hemen indi. Bu nereye? Şuraya. Sikeyim. Bu arada arkasında yapınca hiçbir şey olmuyor nedense. Çoğunun yerini de biliyorum. Üf, eğilerek almak sıkıntı burada. Şurada da var. Hangisine lan? Buna. Şurada da var bir tane. Döndü arkasını, güzel. Son bir tanecik kaldı. Foxy? Ne oluyor oğlum sana? Sikeyim. En yakın dolap şurada. Tamam, girdik.
Two hours later.
Hay ananı ya. Bitti oyun, bitti bitti. Gel öldür beni. Gel. Gel kes beni, gel gel. Bir tanesi şurada. Hay sana da. Son iki tane. Sonra bitiyor bizde. Nerede? Şurada.
Oğlum hemen gelinir mi lan? Anında orada sağda. Sandalye. Beş kere böyle ha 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 yapsa o zaman işte tam olur yani. Geliyor derim. Koşarım oraya doğru. Ama beş kere yapsın. Çok cool olur. Şurada da var bir tane. Kaçarız abi. Başka nerede var? Bunun dışında bir tane daha kalacak. Şurada, tamam. Ay seveyim. Bir taneyi bulduk. Lan oradan geliyormuş. Oğlum al, yorulmuyor mu amına koyayım? Hmm, bildiğin yani mal. Bildiğimiz mal. Aldım abi bunu da. Son bir tane kaldı. O da nerede? O var. Aa. Lan gözümün önündeymiş A Q.
Tek yapmam gereken şu an hayatta kalmak. En kolayı. Arkasına geç bunun abi. Onunla beraber böyle yürü. Arkadan arkadan. yüzde seksen oldu. seksen dokuz. yüz. Bir şey duydum sandım. Nereden? Buradan. Goodbye. Ezik. Ezikler. Freddy Fazbear. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Lütfen kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Discord açıklama kısmında. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.